Yasaklama ekranına doğru geçeceğiz. Ee, burada eğlencenin yanı sıra bir de güzel bir sonuç olacak. Bu arada Seiya ile Ryoo arasındaki karşılaşmayla başlıyoruz. Ee, Latin Amerika'dan Seiya Lulu'yu yasakladı. Ryoo ise Kennen'ı yasakladı.
Yani yasaklamalar şu an büyük ihtimal tam olarak böyle mantıklı değil. Sevmediği şampiyonları veya alacağı şampiyonu e, counterlayan e, şampiyonu yasaklıyorlar. Nunu kesinlikle e, yasaklanması gereken bir şampiyon bir ve birde.
Nunu yasakladı.
Caitlyn aynı şekilde.
Nedenini açıklar mısın Nunu'nun?
Nunu e, hem e, sürekli haraslıyor e, ve sürekli de minyonları yiyerek canını yüksek tutuyor.
Kartopuyla.
Bir süre sonra artık sıkılıyorsun, yani yapacak bir şey bulamıyorsun ve minion yüz minyona götürüyor Nunu. Öldürebiliyor, damage'i de var. Yani hasarı da var.
Yine ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için tabii birebirin kazanma şartlarını tekrardan hatırlatalım. Bu arada Kindred düşünüyor e, Seiya. E, ya ilk kanı almanız gerekiyor, ya yüz milyona ulaşmanız gerekiyor da ya da kule, e, rakibin kulesini yıkmanız gerekiyor. Ve Kindred'i kilitledi. Diğer taraftan da Ryu'nun ellerinde de Ryze'ı göreceğiz. Şimdi Sihirdar büyüsü önemli. E, kar topu alacak mı acaba?
Alabilir. E, bir ve birde Ryze yanına girdiği zaman hele, hele ki minyonlar e, engellemiyorsa Ryze'ın Q'sunu level e, seviye üçte direkt yok edebiliyor. Ama Kindred de bir ve birde çok e, etkili bir şampiyon. Ben e, bir ve bire çok aşinayım. Yani her hafta sonu bir ve bir turnuvası düzenliyorum zaten.
Süper. Tam tam kişisini bulmuşuz burada.
Evet, e, iki şampiyon da çok seçilen bir şampiyon. Banlar konusuna gelirsek Nunu ve e, Caitlyn dışında diğerleri çok banlanan şampiyonlar değil. Fakat Lucian e, tehlikeli olabilirdi. Kennen tehlikeli olabilir. Lulu çok safe, e, yüz milyona gidebilir yine. Seçilen şampiyonlarda şöyle bir şey söyleyeyim. E, kesinlikle Ryze'ı o altındaki dört e, birikimi birikimini gördüğünde Kindred'in uzak durması gerekiyor. Eğer yakalanırsa bırakmadan seviye üçte, seviye dörtte öldürebiliyor Ryze. Ama Kindred'in bir ve birde damage'i çok yüksek. Yani eğer ki yanlış bir pozisyonda yakalanırsa Ryze direkt öldürebilecek seviye. İkisinin de anlık öldürme potansiyeli yüksek.
Çok yani aynen öyle. Ani hasarla rakibi alma potansiyeli çok yüksek iki şampiyon.
Evet.
Zaten bu anlatımın nispeten genelinde sana bırakıyor olacağım. Çünkü sen dediğin gibi tecrübelisin konu hakkında da. Ve birebir mücadele başlıyor. Bu arada oyuncular koridora yetişmeden hemen şunu hatırlatalım. Saat yüzünden e, kaçırdığınız maçlar olduysa unutmayın. Bu maçların tekrarı bu yayının hemen ardından yine LoL T V ekranlarında olacak. Dolayısıyla hiçbir şeyi kaçırmamış olacaksınız. Saat Avustralya olması itibariyle biraz ters ama e, sonuçta tekrardan izleme şansımız olacak.
Yani bu haritada bizim e, bildiğimiz bir ve birde seviye üçten başlanıyordu ve daha fazla altınlar oluyordu. Bu normal e, Summoner Rift haritasındaki gibi e, aynı altın ve aynı seviyede başlıyorlar. Herhangi bir ekstra özellik yok. Sadece haritanın şekli arama haritası. Onun dışında e, bir özellik katmıyor.
Aynen öyle. Hatta birebir modu daha önce de Türkiye sunucusunda da vardı.
Vardı.
E, hatırlayacaktır izleyicilerimiz. Hatta kendisi şu anda izliyor mu bilmiyorum ama Letilian'ı da Sivir'le dövmüşlüğüm de vardır birebir haritasında. İlk ve son oyunumdu o. Bir daha da oynamadım. Zirvede bıraktım.
Şimdi Minyon'a e, gideceklerini düşünmüyorum bu şampiyonlarla ama e, Minyon'a giderlerse ikisinin de tam böyle Minyon'un bitme süresinde, bir yüz minyon ulaşma süresinde diğerinin üstüne gidip onu öldürmeye çalışacaktır. Ya öldürecektir ya da ölecektir. Minyon'la bitmez. Kuleye de gideceğini zannetmiyorum. Kesinlikle bir e, birinin öldüğünü göreceğiz. Ben daha çok e, Ryze'ın şu an göremiyorum. E, arındır ve bitkinlik mi var?
Arındır ve bitkinlik var, evet.
Arındır e, özelliğini e, bitkinlik ve tutuştur olan Kindred'e karşı çok dikkatli kullanması lazım. Bir tane tutuştur e, attı diye direkt basarsa e, üstüne bitkinlik yiyebilir. Ama ikisini de beklerse bu sefer basamadan ölme ihtimali de var. E, ama büyük bir artı sağlayacaktır bu arındır o summoner spell'lere karşı. Ben olsam bu şu anki kullandığı e, tutuştur ve exhaust'u oyunun başında kullanırdım.
Bu
Agresif bir şekilde giderdim. İkisini de harcardım. Health'ini azaltır, geri tutardım. Minion avantajı elde ederdim. E, şu an bekletmesinin pek bir artısı yok ama.
Ve e, bekletmesi yüzünden de aslına bakarsan Ryoo Seiya karşısında bayağı bir geriye düşmüş durumda minyonda. Kule altına tabii gelecek o minyonlar er ya da geç ama e, bu minyon dalgasından en azından hepsini mükemmel alsa bile üç milyon önde, üç minyon önde çıkmayı başaracak Seiya Ryoo karşısında.
E, mana problemi yaşayacak. E, Kindred.
Tam onu soracaktım. Mana iksirinin artık olmaması bu tip bir karşılaşmada sence nasıl fark yaratır?
Şu fark yaratıyor. Aldıkları e, iyileştirme özellikleri zaten manada veriyor. Az önce Ryze e, tam olarak zamanlamış onu. Çalışıp da gelmiş. E, minyonlar üzerine gelmesine rağmen hasar yiyeceğini bilerek Kindred'e vermemek için oradan çıkan kendi tarafındaki e, iyileştirme etkisini aldı. E, Kindred şu an kendi linkini alacak ve manası yine yükselecek. Bu yüzden çok büyük mana problemi yaşayacağını düşünmüyorum. Ama e, bu şekilde fazla fazla kullanmaya devam eder, devam ederse onların e, çıkma süreleri de çok kısa değil. Manasız kaldığı anlar olacaktır.
Ki e, Seiya şu ana dek yaptığını sürdürüp minyonları Ryu'nun tarafına yıkarsa o zaman işte e, o iyileştirmelerin de e, kontrolünü eline geçirecektir.
Evet. Ki e, şu anda dediğim gibi Ryze direkt seviye üçten başlıyordu normal bir ve birlerde. Bu bir ve birde Ryze'ın biraz daha zamana ihtiyacı var. Kindred daha avantajlı. Ryze e, level beş, level altı yani seviye altıya çıkana kadar e, böyle zorluklar yaşayacaktır. Ama dediğim gibi şu an göremiyoruz Ryze'ın hasarını Kindred'in üzerinde ama yakaladığı anda inanılmaz bir hasar yaptığını görebiliriz.
Şimdi iyileştirmeyi aldı Ryoo orada ama birazcık pişman oldu. Yani aldığını aynen geri verdi.
Şu an dört e, birikimi oluştu Ryze ama direkt Kindred devam etmedi.
Hem kule altı olması dolayısıyla Rune hapsi de oldukça ciddi bir tehlike hala onun için.
Ama yani şu noktada Kindred artık yavaş yavaş, bu arada Rune hapsine yakalandı. Kuleden de bir vuruş yedi. Ryze belki de maç başından beri en ciddi hasarını verdi. Minyonlar artık ciddi bir hedef haline geldi bence Kindred için. Çünkü farkı çok fazla açtı. Ryze çaresizlikten bir oyun yapmak zorunda kalabilir gibi görünüyor.
Evet, yapacak. Yani yapması gerekiyor en azından ama e, eğer bu şekilde minion kontrolünü sağlamaya devam ederse e, kulesinin altından çıkabileceğini düşünmüyorum Ryze'ın. O diğer iyileştirme etkisini, efektini almadan Ryze oyuna geri dönemez. Yani bu koridoru bir şekilde itmesi gerekiyor. Yalnız şöyle bir olay var. Bu haritada geriye gidip canını doldurabiliyor. Ama normalde arama...
Canı doldurup satı, satın alabiliyor.
Evet, normalde arama haritasında bunu yapamıyorduk.
Yapamıyorsun.
O zaman eee, dediğim şeyi unut. Yani iyileştirme etkisini unut. Şu an Ryze e, itemlarını aldı. Kindred itemlarını alıp gelecek. Bakalım hangisinin item'ı daha fazla etki yaratacak oyunda.
Zaten hani birebir haritası olduğu için bu noktada alışveriş yapmak zorunlu.
Hı hı.
Ee, çünkü öldüğünüz anda oyun bitiyor.
Evet.
Dolayısıyla e, geri döndüğünde Kindred bu arada sihir içeni tamamladı. Diğer tarafta bir Doran yüzüğü, e, bir de mana kristali geldi. Dolayısıyla Ryze bu ilk safhada geri kaldı oldukça.
Evet, Hexdrinker e, sihir içen
Artık o sihir içenle Kindred her an Ryze'ın üstüne gidebilir. Bir de altıncı seviye oldu. Gerçi Kindred'in ultisi e, böyle birebir senaryoda ne derece fark ettirir o muamma ama.
Kindred şu an yani bu elli puan almak için işi garanti almak istiyor. Ben zaten Minion'da öndeyim. Herhangi bir şekilde üstüne gitmeme gerek yok deyip Minion'lara odaklanmaya devam ediyor. Ryze bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Bu arada şunu söyleyelim. elli puanı turnuva tablosunun tamamını birinci sırada tamamlayan oyuncu alacak. Dolayısıyla daha birçok rakibini yenmesi gerekiyor oyuncuların bunun ardından. Seiya kırk altı minyon yolun yarısını tamamladı gibi görünüyor. Ama şimdi acaba savaşa başlayacak mı? Ryu'nun üzerinde Ryoo yalnız geri döndü. Şimdi Ryu'nun hapsini kullandı. Seiya hemen orada uzaklaştı. Bir daha Ryu'nun hapsi geldi. Bitkinlikler kullanılıyor. Şimdi tutuştur geldi. Ryoo verecek misin ilk kanı? Seiya mı kazanıyor? Seiya almayı başardı. İlk kan porolar yağıyor. Ve Latin Amerika temsilcisi de
Fark ettiysen Ryze'ın e, bitkinlik yediği sıra ve bitkinlikten hemen önce attığı Q özelliği önündeki minyona çarptı. İstediği hasarı veremedi ve e, Kindred'in e, Summoner Spell seçimi çok mantıklı olmuş. Yani hem Exhaust hem Ignite arındır almış olsa bile birini yiyor yani, kaçarı yok.
çok fark ettirmedi. Ve ilk maçın da sonuna geldik. Böylece kazanan taraf Seiya oldu Ryoo karşısında. Okyanusya adına da sıkıntılar devam ediyor. Okyanusya bu birebiri de kazanamadı.
Bizimkiler alır ya birbirleri diyorum ben.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü